Kıymetli hemşehrilerim, Lezzet Caddesi'ndeyiz. Harika bir gün geçirmeye var mısınız? Gelin hep birlikte bu mekanları tek tek keşfedelim. Tarih ile şehrin bütünleştiği Lezzet Caddemizde Yeşilyurt'umuzun eşsiz güzellikleri sizleri bekliyor. Bizi ilk olarak Kent Belleği Konağı karşılıyor. Kadim kentimizden aldığımız ilhamı günümüze entegre ettiğimiz Kent Belleği Konağımızda bir döneme damgasını vuran siyasilerimiz ve ünlülerimizi resmederken diğer yanda yıllara meydan okuyan çocuk oyunlarımızı ve tarihi eşyalarımızı sergiliyoruz. Restorasyonunu büyük bir titizlikle yaptığımız diğer konaklarımız hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. Film tutkunları için sinema müzemiz ayrı bir öneme sahip. Türk sinema tarihimizin önemli isimlerinden hemşehrimiz Halil İbrahim Kalaycıoğlu'nun ismini taşıyan müzemizde film afişlerinden nostaljik kameralara kadar bin iki yüzden fazla nadide parçayı görmeniz mümkün. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Sadece gezip görmek yetmez. Bu kadim şehir aynı zamanda yemekleriyle de hem gönlünüzde hem de damağınızda kalıcı tatlar bırakacak. Tarihi Yeşilyurt mutfağımızda yöresel lezzetlerimizin tadına bakabilir. Gastronomi konağımızda ise zengin yemek kültürümüz eşliğinde tarihi bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu keyifli günün son durağı ise kahve konağımız. Yaşam Kültürü Müzeleri ödülünü aldığımız kahve konağımızda içilen kahvenin kırk dört yıllık hatırı var. Bizden de söylemesi. Yeşilyurt için üreteceğiz. Mutlu insanların şehrini hep birlikte inşa edeceğiz. Allah'a emanet olun.